Sümüklerin Gizli Hayatı. Merhaba, ben bir sümüğüm. Bugün çocuklara sınıfta eşlik etmeyi seven sümük arkadaşlarımı ziyaret etmek için okula gittim. Özellikle de kışın en soğuk aylarında sümükler burnunu doldurur. Etrafına bakarsan sümükle kaç şey yapabileceğini görürsün. Mendilleri sümükle doldur. Sümükleri masanın altına yapıştır. Altın madeninde kazı yap. Sümük topu. Sümük balonunu şişir. Bir güzel hapşır. Sümüğünü ye. Süper kahraman sümükler. Sümük biraz iğrenç olabilir ama vücudumuz için çok önemli bir savunma mekanizmasıdır. Neden mi? Çünkü virüs ve bakterileri yapışkan dokusuyla yakalar ve böylece sistemimize girmelerini engeller. Onlar vücudumuzu koruyup kollayan süper kahramanlardır. Sümük şunlardan oluşur: Parçalayıcı enzimler, glikoproteinler, su, istilacılar, lipidler, mineral tuzları, virüsleri ve bakterileri belirlemeye yardım eden yapışkan ve lifli sümük antikorlarını oluşturan proteinler. Sümükler burada yaşar. Mukusun büyük bölümü solunum sisteminde oluşur. Sinüsler gözlerin ve burun etrafındaki kemiklerde yer alan boşluklardır. Bu boşluklar mukus üreten bir dokuyla kaplıdır. Bu mukus burundan çok küçük delikler yoluyla çıkar. Frontal sinüs, maksiller sinüs, etmoid sinüs. Sümükler dışarı. Sümükten kurtulmak için parmağını burnuna sokman gerekmez. Bunu yapmanın başka yolları da vardır. Denemek ister misin? 1. Ağzını kapatıp sümkür. Burnunu güzelce temizle. Ağzını kapat, sümkür, kağıt mendille temizle. Dikkat et, çok sert sümkürürsen pırt yapabilirsin. Gerçekten. 2. Su, meyve suyu ve et suyuna çorba iç. Meyve suyu, et suyuna çorba, su. Yakınlarda tuvalet olduğundan emin ol. 3. Nemli yerlerde zaman geçirmeye çalış. Bu nefes almana yardımcı olur. Sauna.
4. Yazın denizde yüz. Deniz suyu burun tıkanıklığını açar. Balıkların da sümüğü var mıdır? 5. Diğer çok çok önemli bir şey de her zaman tek kullanımlık mendil kullanmaktır. Sümüğün rengi ne anlama gelir? Şeffaf, saydam sümük. Bu mukusun normal rengidir. Yeşil ya da sarı sümük. Vücudumuzda enfeksiyon olduğunu ve savunma mekanizmamızın bizi iyileştirmek için çok uğraştığını gösterir. Kırmızı sümük. Burnumuzu çok sildiğimizde burnumuzdaki mukus zarı iltihaplandığı ya da kan sızdığı için mukus kırmızı olabilir. Siyah sümük. Yakınlarda yangın olduğu için duman soluduysan ya da hava çok kirliyse mukus siyahımsı olabilir. Sümük farklı nedenlerle ortaya çıksa da her zaman iyi niyetle bizi savunmak için gelir. Şu anda vücudunun içinde, akciğerlerinde, midende, kalın bağırsağında ve burnunda bol miktarda sümük var. Vücudumda şu anda kaç litre sümük var? Burundaki sümükler. Sümük farklı nedenlerle ortaya çıkabilir. Ağlamak, kurumuş sümük, virüsler ya da soğuk algınlığı, akan sümük, soğuk hava, alerjik tepkiler. Gözlerini kapatmadan hapşırmak imkansızdır. Güneşe bakmak hapşırmana yardım edebilir. Hapşırmak, gezenti sümük. Hapşu! Hapşırmak, akciğerlerden buruna doğru gerçekleşen istemsiz bir hava atılımıdır. Hava, bakteri ve mikropları toplayıp vücuttan atar. Hapşırık saatte 65 kilometre hızla hareket edebilir ve mukusu 4,5 metre uzağa taşıyabilir. Mikrop yaymamak için düzgünce hapşırmayı öğrenmelisin. 1. Hapşırırken veya öksürürken burnunu ve ağzını her zaman mendille kapat. 2. Mendilin yoksa dirseğinin iç tarafını kullan. Asla ellerini kullanma. 3. Ellerini sık sık su ve sabunla yıka. Hayvanlar da senin gibi mi? Mendilleri olmasa da bazı hayvanların, hatta primatların ve köpeklerin de sümkürmelerini ve burun yollarını temizlemelerini sağlayan sistemleri vardır. Köpekler de dillerini kullanır. Hava delikleri tıkandığında yunuslar su ve havayı büyük bir basınçla dışarı iter. Burunlarını temizlemek için zürafaların çok uzun dilleri vardır. Anne bonolar nefes almasına yardım etmek için bazen yavrularının sümüklerini emer.
Goriller genelde parmaklarını kullanır ve ardından da sümüklerini yer. Bazı kapuçin maymunlarının çubukla burnunu karıştırdığı görülmüştür. Her ülkenin hapşırmakla özdeşleştirdiği yansıma sözcük farklıdır. İtalyanca etçü, İspanyolca ekis, Lehçe apşik, Fransızca akım, İngilizce akım, Portekizce akim, Çince ati. Çok yaşa, salut sağlık. İspanyolca ya da Fransızca'da hapşıranlara sağlık dileme geleneği vebanın Avrupa'da yayıldığı Roma döneminde gelmekte olan hastalığı göndermek amacıyla ortaya çıkmıştır. Hakar, Japonca. Meksika'da ilk hapşırıktan sonra sağlık, ikinciden sonra para ve üçüncüden sonra da aşk dilenir. Her ülke hapşırmaya aynı şekilde tepki vermez. İran'da hapşırmak bir uyarı olarak yorumlandığından ard arda iki kez hapşıran birinin uğursuzluktan sakınmak için yaptığı işi bırakması gelenektir. Japonya'da herkesin önünde burnunu silmek saygısızlıktır. Sümüklerini içeride tutup sümkürmek için yalnız kalana kadar beklesen iyi olur.